Merhaba arkadaşlar, bugün zıp zıpla zıplayacağız. Sıra sıra sizlere zıp zıp zıplayacağız.
Tuana istersen ilk önce sen başla.
Tamam, sen şöyle tut bana doğru. Ön kamera çünkü. Evet. Bebek zıp zıp arkadaşlar bu. Herkes zıplar. Eğlenceli ve zıp zıp aşağı yukarı yolla. Şimdi arkadaşlar sağa sola gidiyorum. Dönüp geliyorum.
Hadi sıra bende.
Geç hadi.
Ay Allah'ım düşeceğim yemin billah.
Arkadaşlar düştü. Haydi dur.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, bu videomuz bu kadardı çünkü çok saçma oldu. Bir dahaki videomuzda ne olacağını göreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, likelamayı unutmayın.